Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Hayırlı işler, büyük gün geldi çattı. Merkez Bankası bugün saat on dörtte faiz kararını açıklayacak. Döviz kurlarında, altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında, kripto para piyasasında, borsada neler olacak? T L'de bekliyorum, ne yapmalıyım? Dövizim var, altınım var, diğer yatırım araçlarım var, ne yapmalıyım? Bu süreçler geçici mi kalıcı mı? Bugün neden önemli? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Borsa İstanbul yüz Endeksi beş bin iki yüz sekiz puan seviyesinde, yüzde elli beş bin iki yüz puan seviyesinden alımımızı yapmıştık. Tekrar bugün gün içerisinde diğer yüzde ellini alacağız. Yine en az üç hisse senedine giriş yapacağız. Yine yıl sonuna kadar beklemeye devam edeceğiz. altı bin ve üzerindeki rakamları beklemeyi sürdüreceğiz. yedi Haziran'da çıkış yaptığımız endeks tarafındaki ve hisse senedi tarafındaki bozdurduğumuz hisseleri bugün yüzde ellisini yerine koyacağız ve bu işi burada bitireceğiz. Dolar kuru serbest piyasalarda yirmi üç on, yirmi üç yirmi beş. <coughs> Dolar kurunda bugün arkadaşlar Merkez Bankası faiz kararını açıklayınca diğer videolarımda da sık sık ifade ettim. Önce yirmi iki seksen destek seviyesini takip edeceğim. İyimserlik biraz daha artarsa yirmi iki otuz belki yirmi bir seksen lira seviyesine kadar da gerileyebilir. Altı var mı? Bende yok. Kalıcı mı? Bence hayır. Özellikle hem döviz kurlarında, emtia fiyatlarında yaşanabilecek geri çekilmelerin kısa vadeli olduğunu da diğer videolarımda ifade ettim. Dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan veya döviz yatırımı yapacak olan arkadaşlarımızın da bugün saat on dört sonrası dolar kurunda yaşanacak geri çekilmeleri mutlaka yakından takip etmesi gerekiyor. Ancak gerçek şu, bu düşüşlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Yine serbest piyasalarda Avro T L kuru yirmi beş otuz dört yirmi beş elli altı lira aralığında dolara kıyasla yine güçlenmeye devam ediyor. Çünkü biz güçlensin diye bu tarafa giriş yapmıştık. Özellikle Euro dolar paritesinde bugün bir on seviyesi arkadaşlar görüldü. Yol haritamızda bir değişiklik yok. bir sıfır yedi seviyesinden giriş yapanların aslında doları değil euroyu tercih ettiğini Ve isabetli bir karar verdiğinde bize göstermiş oluyor. Hedefimiz neydi? bir on beş seviyesi ve beklemeye devam ediyoruz. Dolara kıyasla Euro bu yıl daha çok değer artacağını düşünüyorum ve yol haritamızda herhangi bir değişiklik şu an için yok. Dediğim gibi bir on beş seviyesini gördüğümüz zaman yıl içerisinde Avro T L kurunda yirmi sekiz otuz lira aralığını görmemiz mümkün olabilir. Bugün param var ve döviz alacağım. Israrla dövizciler var. Yani dövizi bir yatırım aracı olarak gören bir kesim var. Ancak sevgili dostum, son uyarımı yapıyorum ki geçmiş yıllara lütfen elindeki telefonla bak. Dolar en az kazandırandır. Eğer bu yıl bir dövize yatırım yapman gerekiyorsa bunun adı Euro'dur veya sterlindir. Tekrar bu kararını bence gözden geçirmen gerekiyor. Altın ons fiyatı bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesinde arkadaşlar. Haziran ayı içerisinde öngördüğüm bin dokuz yüz on dolar seviyesi vardı. Bu yol haritamızda herhangi bir değişiklik yok. Ancak ısrarla beş on puan daha bekleyeyim diye değil de elinde dolar bulunduran, bugün dolar olan yatırımcısının ons altın tarafında giriş yapması için de güzel fırsat sunuyor. Özellikle parite üzerinden yapılan işlemler, özellikle elinde doların var, dolarını önce T L'ye çevireceksin, T L'ye gideceksin, altın alacaksın kısmını anlatmıyorum. Parite işlemini anlatıyorum. Parite üzerinden işlem yapan arkadaşlarımızın da yine şanslı olduğunu gözlemliyorum. Yine bu yıl içerisinde iki bin yüz elli, iki bin iki yüz elli, iki bin üç yüz elli, iki bin dolar seviyesinin üzerinde rakamlar görmeye devam edeceğiz. Ons altında yaşanan düşüşlerin de kalıcı olacağını düşünmüyorum ve bu son uyarımdır. Gram altın T L fiyatı. En heyecanlı yere geldik. Şu anda bin dört yüz kırk dört lira gram altın. Biz ne yapmıştık? Türkiye ekonomisine destek verelim. Türkiye düşmanlarına karşı, Türk düşmanlarına karşı ekonomi batıyor, şöyle olacaksınız, böyle olacaksınız. Bu kindarlara karşı da hodri meydan demiştik. Buna bizim cesaretimiz var. Biz kara gözlü insanlarız. Bizim cesaretimiz var. bin dört yüz seksen bir seksen iki lira aralığından çıkış yaptık. Bu fiyatları karıyla yerine koyacağız. Hodri meydan demiştik. bin dört yüz kırk dört lira. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Saat on dördü bekliyoruz. Yerine koyacağız. Yine iki haftadır arkadaşlar bin dört yüz bin dört yüz elli lira aralığını takip edersiniz. Bu bant aralığından kademeli olarak alabilirsiniz. Mesela şu anda bin dört yüz kırk dört lira seviyesinde. yüzde elli alım yaparsın. bin dört yüz yirmiye geriledi. yüzde yirmi beşini alırsın. bin dört yüzün altına sarktı. Olabilir. Bu sefer diğer yüzde yirmi beşini alırsın. Ortalama maliyetinle birlikte Şimşek operasyonu arkadaşlar bugün bitiyor bende. yedi Haziran'da başlatmış olduğumuz Şimşek operasyonunun bugün sonuna geldik. Herkes sattığını kazançlı bir şekilde yerine koyuyor. Ne demişlerdi size? İnanmayın ha, satmayın, zarar edersiniz.
Mayası bozuklardan bahsediyorum. Size gaz veriyorlar değil mi? Gaz veriyorlardı. Bunlarda utanma yok. Geçen akşam arkadaşlar gösterdi bana sosyal medya hesaplarını. Silmişler mesajlarını. Olan bir erkek olun ya. Bir, ya omurgalı bir insan olun ya. Niye sildiniz mesajlarınızı? Enteresan tipler. Mayası bozuklar. Yiğit olun yiğit. Erkek olun. Yazdıysan orada duracak. Duracak ki insanlar sana cevap verecek. Yiğit olacaksın, mert, asil olacaksın, dik duracaksın. Lafının arkasında duracaksın. Biz bin dört yüz seksen birden sattığımız süreçten sonra gram altın bin beş yüzü de gördü. Duruşumuzdan taviz vermedik. Dik durduk, dik. Videolarımız orada, mesajlarımız orada. Ne oldu? bin dört yüz kırk dört. Olmayabilirdi. Ama oldu. O yüzden asil olacaksın. Mayası bozuklardan bahsediyorum. Dediğim gibi kademeli alım ve bir süreç var. Özellikle yedi Haziran'da başlatmış olduğumuz bu operasyon sürecini bugün bitti. Kıymetli arkadaşlar, bugünü kaçırmayın. Yine bir operasyon yapacağız. Bu üçüncü operasyonumuzdu biliyorsunuz. Son bir altın vuruş yapacağız. Onu da zamanı geldiği zaman size söyleyeceğim. Gelelim gümüşün ons fiyatına. Arkadaşlar yükselişler kalıcı olmayacak. Haziran ayında emtia fiyatlarına ciddi bir operasyon yapacaklar. Uyarılarım vardı. yirmi iki seksen aşağısı kırılırsa yirmi beş seksen dolar seviyesine kadar ons gümüşte bir düşüş görebiliriz. yirmi iki elli sekiz dolar seviyesinde elinde dolar bulunduran ve gümüşe girecek olanlar için bence uygun fiyatlar. Ha, aşağısında bir rakam var mı? Bir miktar var ama en azından yüzde elli alım yapmanın uygun bir fiyatlama olduğunu düşünüyorum. on sekiz lira seviyesinin üzerinde gümüş gram fiyatı satmıştık malum biliyorsunuz. on yedi on lira seviyesinde şu anda. Karıyla bugün keyfi bir şekilde yerine koyabiliyoruz. Keyfi bir şekilde. Koyuyor muyuz? Hayır. Saat on dördü bekliyoruz. Yerine koyacağız. yüzde elli al-, alım yapalım mı? Evet, olabilir. Tekrar gerilediği zaman diğer yüzde ellini de alırsın ve bugün bu finali bitirebilirsin. Altın tarafında yüzde elli alımını yap. Çünkü karıyla alıyorsun bu işi. Çünkü sattığın rakam belli. on sekiz lira seviyesinin üzerinde gümüş sattın. E, şu anda on yedi on lira. yüzde elli alımını yap. E, tekrar gerilediği zaman diğer yüzde ellini alırsın. En azından eşeğini sağlam kazığa bağlamış olursun. Riske atmamış olursun kendine. O yüzden kademeli alım yapmak, bu fiyatlardan yüzde elli almak bana göre çok makul. Nasıl ki borsa tarafında yüzde elli alımlarımızı yaptık. Bugün de altın ve gümüş tarafında arkadaşlar biz yol arkadaşlarımızla yüzde elli alımımızı yaptık bu sabah. Ve dolayısıyla şu anda diğer yüzde elliyi saat on dördü bekliyoruz. Gerilediği zaman bu şekilde de alım yapacağız ve bu sezonu bu yıl kapatacağız. Çünkü düşüşler kalıcı olmayacak arkadaşlar. Bunu kafanızın bir kenarına yazın. Tekrar bin beş yüz elli ve üzerindeki rakamlar bu yıl bekliyorum. Gümüşün gram fiyatında yirmi lira seviyesinin üzerinde rakamlar yine bu yıl beklemeye devam ediyorum. Bu fırsatlar geçici fırsatlar. Bunu iyi değerlendirmek lazım.
Brent petrolün varil fiyatı yetmiş altı elli sekiz dolar seviyesinde. yetmiş yedi dolar seviyesinin üzerinde kapanış beklemiyorum. Tekrar görünüm negatif. Kripto paralar, Bitcoin. Haziran ayında bir operasyon olacağını size ifade etmiştim. yirmi dört bin dolar seviyesine kadar geri çekildi. yirmi iki bin beş yüz dolar öngörüm vardı. Ama yirmi yedi bin beş yüz dolar seviyesinden bu uyarıyı size yapmıştım. Yine geçen videolarımda ve köşe yazılarımda da bu operasyonun artık bittiğini ve Haziran ayı itibariyle Bitcoin tarafında otuz otuz beş bin dolar aralığını telaffuz etmiştim. Yine aynı öngörüm geçerli. otuz otuz beş bin dolar aralığına yerleşen bir fiyatlama Temmuz ayı itibariyle göreceğiz. Şu anda otuz bin yüz dolar seviyesinde ama tekrar otuz bin dolar seviyesinin altında sarkmalar bekliyorum. Asıl bir Temmuz itibariyle otuz otuz beş bin dolar aralığını konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü baskılanma devam ediyor arkadaşlar. Merkez Bankaları kontrol elinden bırakmıyor. Genel tablo bu şekilde. Genel tablo bu şekilde. Alarmınızı kurdunuz değil mi saat on dörde? Alarm. Mutlaka kurun. Elinde T L'm var, alım için fırsat kolluyorsun. iki. Dövizim var, gümüşüm var, altınım var, eurom var falan. Borsada pozisyonum var falan. Satayım mı? Sakın. O iş geçti. O iş geçti. Sakın. Elinde varlığı olanlar bu saatten sonra bozdurma gibi bir gafletin içerisinde bulunmamalı. Biz fiziki tarafta işlem yapıyoruz biliyorsunuz. Fiziki bizim yaptığımız işlem. Efendim biz bin dört yüz seksen birden fiziki tarafta sattık. E senin varlığın bankada, senin bankadaki varlığını sen tuttun bin dört yüz kırk liradan sattın. O beni bağlamaz. O senin sorunun, benim sorunum değil. Biz fiziki işlem yapan insanlarız. Biz varlıklarımızı fiziki olarak elinde tutan insanlarız. Sen bankadan işlem yapıyorsun, o beni bağlamaz. O kendi problemi. Yani banka ile senin arandaki problem. Kaça alıyorsunuz, kaça satıyorsunuz bilemem. Bankada param var. Bugün örnek veriyorum. Biz bin dört yüz kırk beşten alırken senin bankan bin dört yüz seksenden satıyor. O beni bağlamaz. O senin sorunun. Biz çünkü fiziki varlıklı insanlarız. Fiziki varlığına sahip çıkan insanlarız. Zahmet olmadan rahmet olmaz. E ben hem ucuza alacağım hem bankada tutacağım. O işi geç. O, biz, o bizi bağlamaz. Biz fiziki işlem yapan insanlar olduğumuz için hangi rakamları telaffuz ediyorsak oradan satıyoruz, oradan alıyoruz. Şu anda, şu anda arkadaşlar kapalı çarşı piyasasında fiziki olarak altının bozdurma fiyatı bin dört yüz otuz üç lira. Fiziki olarak gram altın alan yatırımcısı bin dört yüz kırk dört lira. Fizikiden bahsediyor. Ha, şimdi sen bin dört yüz otuz üç ile bin dört yüz kırk dördü kıyasla bakalım. Bir de bankayla kıyasla. Sen kaça alıyorsun, kaça satıyorsun. O yüzden işte benim bankam şöyle sattı, ben bankaya böyle sattım. O bizi bağlamıyor sevgili dostum. O kendi sorunu. Ben banka üzerinden evet bin dört yüz seksenden de sattım, bin beş yüzden de sattım, bin dört yüz yetmişten de sattım. Sattıklarımdan karım da var. Ama fizikiye geçmek istiyorum. Buyurun, bugün size fırsat var. Fizikiye geçmek istiyorsa. Bunu da değerlendirebilirsin. Yine durum değerlendirmesi yapacağız. Ne zaman? Bu akşam.
Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. on dört alarm kurma saati. Yine akşam durum değerlendirmesi yapacağız. yedi Şubat, özür dilerim, yedi Haziran'da başlattığımız Şimşek Operasyonu arkadaşlar yirmi iki Haziran yani bugün itibariyle bitmiştir. Bundan sonraki sorumluluk herkesin kendine aittir. Herkes sattığı varlığını kârıyla yerine koydu. Yolunuz açık olsun. Hoşça kalın.